A yüz bir Market'in bu haftaki aktüellerini gelin, birlikte yakalayalım. Ofis Bazaar raflı çalışma masası, yüz otuz santimetre yükseklik, yüz yirmi santimetre genişlik ve elli santimetre derinliğiyle bin dört yüz doksan dokuz lira. Karizma file çalışma koltuğu, yetmiş santimetre yükseklik, elli santimetre genişlik ve elli santimetre derinliğiyle bin yedi yüz kırk dokuz lira. Nehir döküm kek kalıbı, yanmaya ve yapışmaya karşı dayanıklı iç ve dış yüzey kaplaması ile üç yüz yirmi dokuz lira. Desenli opal tabak çeşitleri, on üç buçuk santimden yirmi buçuk santime kadar olan çeşitleriyle kırk dokuz lira. Paşabahçe Invitation tabaklar, yirmi bir, yirmi beş ve yirmi dokuz santim ebatlarında üçlü yüz dokuz lira. Essenso tava ve sahan set, alüminyum döküm gövdesi, granit iç yüzeyi ve ısınma önleyen bakalit kulpları ile beş yüz yirmi dokuz lira. Sunum tepsisi yirmi bir buçuğa on dört santim on dokuz lira. Kristal tepsi kırk beşe otuz bir santimetre yüz yirmi dokuz lira. Bölmeli saklama kabı yirmi iki lira. Figürlü çocuk matara yüz yirmi dokuz lira. Renkli cam kase altmış beş lira. Kambu borosilikat baharatlık seti ikili doksan dokuz lira. Cam sürahi bir virgül altı litre kırk dokuz lira. üç yüz yetmiş sisilik kaşıklı cam baharatlık on yedi lira. Lav başucu sürahisi bin iki yüz cc seksen dokuz lira. Lav desenli meşrubat bardağı dört yüz doksan cc otuz iki lira. Dörtlü set figürlü saklama kapları iki yüz, üç yüz, beş yüz ve yedi yüz elli mililitrelik ölçüleriyle otuz dokuz lira. Erzak kabı beş virgül dokuz litre kırk dokuz lira. Dikdörtgen mikrodalga tencere üçlü seksen dokuz lira. Pileli örme perde iki yüz doksana iki yüz elli santimetre üç yüz doksan dokuz lira. Güneşlik perde iki yüz elliye iki yüz on santimetre yüz doksan dokuz lira. Örme pano perde iki yüz doksana iki yüz elli santimetre iki yüz kırk dokuz lira. Karartma hazır fon perde yüz kırk beşe iki yüz elli santimetre yüz yetmiş dokuz lira. Ekose masa örtüsü elli dokuz lira. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, abone olarak siz de aktüeli yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.